Prolaktin hormonu bildiğiniz gibi süt salgılatan hormon ve prolaktin denildiği zaman hep kadınlar akla gelmekte. Doğum sonrasında sütün salgılanmasını sağlayan ve bunun devamlılığını oluşmasını sağlayan en önemli hormon prolaktin. Ama sadece kadınlarda değil erkeklerde de prolaktin hormonu bulunuyor. Bu hormon hem kadınlarda hem erkeklerde beyinde hipofiz olarak isimlendirilen yapıdan salgılanıyor. Hipofiz bezinden salgılanıyor. Genellikle kontrol edici nokta olarak dopamin ve östrojen ile kontrol seviyesi kontrol ediyor. Şimdi kadınlarda süt salgılatıyor. Peki erkeklerdeki fonksiyonu ne? Erkeklerde temel fonksiyonu hem üreme ile ilgili hem de bazı cinsel fonksiyonların düzenlenmesiyle ilgili olarak karşımıza çıkıyor. Bunun klinik pratikte yüksek olarak saptanan hastalarda, yani hiperprolaktinemi dediğimiz kanda prolaktin düzeyi yüksek olan hastalarda hem sperm parametrelerinde olumsuz bir etkilenme hem de seksüel fonksiyonlarda ya da parametrelerde azalma, sertleşme kalitesinde azalma gibi bir takım belirtiler ile kendini gösterebiliyor. Yani optimum düzeylerde vücut için gerekli olan, üreme ve cinsel fonksiyonlar için gerekli olan ama aşırı salgılanması durumunda ise problem oluşturan ya da kişinin cinsel yaşamını bozan, çocuk sahibi olmasını olumsuz etkileyen önemli bir hormon.